Bazı karşılaşmalar yıldızlar tarafından, bazıları ise kader tarafından yazılır. Ama Ayyana'yı Colorado Nehri'nin azgın sularından kurtardığımda kendi ruhumu kurtardığımı bilmiyordum. Ağustos güneşi, Colorado Nehri Vadisi'nin üzerinde acımasızca yanarken, Isabella Martinez çalkantılı sulardan gelen çaresiz çığlıkları duydu. Güçlü çiftçi Don Eduardo Martinez'in 22 yaşındaki kızı olan Martinez, San Antonio'daki aile malikanesinin lüksleri arasında mürebbiyeler, özel öğretmenler ve paranın satın alabileceği her türlü ayrıcalıkla çevrili olarak büyümüştü. Ama damarlarında her zaman sanki ailesi tarafından kusursuz bir şekilde planlanmış gösterişli hayatında temel bir şey eksikmiş gibi açıklanamaz bir huzursuzluk hissediyordu. O kader dolu Eylül gününde babasının çiftliğinin ücra köşelerinde tek başına at sırtında ilerlerken o zamanın katı toplumsal kurallarına meydan okuyarak gizlice yaptığı bir şeydi bu. Isabella, kalbini hızlandıracak ve hayatının akışını sonsuza dek değiştirecek bir şey gördü. 3 gün boyunca tüm bölgeyi harap eden buzlu, azgın sel suları tarafından sürüklenen genç bir Apache. Çocuk kaslı kollarıyla çamurlu suyu yararak akıntıya karşı çaresizce mücadele etti. Ama vahşi doğaya karşı verdiği mücadeleyi kaybettiği açıktı. Geleneksel Apache kıyafetleri sırılsıklamdı, onu ağırlaştırıyordu ve Isabella, gücünün tükenmeye başladığı anı tam olarak görebiliyordu. Bir an bile tereddüt etmeden kestane rengi atını mahmuzladı ve buzlu, jilet gibi keskin sulara daldı. Soğuk acımasızdı, anında nefesini kesiyordu. Ama içinde ilkel ve güçlü bir şey uyanmıştı. Apache vahşileri hakkında öğrendiği tüm kültürel ve sosyal engelleri aşan, hayat kurtaran bir içgüdü. Ayyana, kayalık nehir kıyısında gözlerini açtığında derin nefesler alıp çamurlu su öksürüyordu. Gördüğü ilk şey, 19 yaşında gördüğü en yoğun ve büyüleyici yeşil gözlerdi. Onu kurtaran genç kadının, batan güneşte saf altın gibi parlayan altın sarısı saçları, Teksas güneşinin doğal bronzluğuyla bronzlaşmış bir teni ve ıslak, soluk mavi elbisesinin rahatsız edici bir güzellikle vurguladığı kadınsı kıvrımları vardı. 19 yaşındaki Ayyana, kabilesinin en umut vadeden ve aranan savaşçılarından biri olarak kabul ediliyordu. 1,85 metre boyundaki kasları, yıllarca süren yoğun avcılık, askeri eğitim, vahşi dağ atlılığı ve zorlu çölde hayatta kalma mücadelesiyle şekillenmişti. Karanlık gece kadar siyah saçları, güneş ışığını yakalayıp yansıtan altın kahverengi gözleriyle çarpıcı bir tezat oluşturuyordu. Büyük, nasırlı elleri, hayatta kalma, mücadele ve atalarının kutsal topraklarına derin bir bağlılığın sessiz hikayelerini anlatıyordu. "Sen beni kurtardın," duraksayarak ama şaşırtıcı derecede anlaşılır bir İngilizceyle fısıldadı. Boğuk sesi hala nehir suyu ve ham duyguyla doluydu. Isabella omurgasından aşağı doğru elektrikli bir ürperti hissetti. Bu ona yıllar içinde tehlikeli vahşiler ve medeni kadınlar için oluşturdukları ölümcül riskler hakkında öğrendiği her şeyi anında unutturan, tamamen yabancı bir histi. "Onun ölmesine izin veremezdim," diye cevap verdi Sesi sadece buzlu suyun soğuğundan değil, adını koyamadığı çok daha derin ve rahatsız edici bir şeyden dolayı titriyordu. 2 gün sonra Isabella şafak vakti tepelerden yankılanan ritmik ve tehditkar davul sesleriyle uyandığında kalbi neredeyse duracaktı. Görkemli sömürge malikanesinin ikinci katındaki yatak odasının penceresine koştuğunda daha önce hiç hayal etmediği bir şey gördü. Savaş için geleneksel kırmızı ve beyaza boyanmış düzinelerce atlı Apache savaşçısı, Martinez çiftliğinin ana kapısının dışında mutlak ve korkutucu bir sessizlik içinde bekliyordu. Isabella ithal mermer merdivenlerden aşağı koşarken Don Eduardo Martinez'in rengi gözle görülür şekilde solgundu. En deneyimli kovboyları Winchester tüfeklerini titreyen elleriyle kavruyordu ve en cesur gözetmenler bile yerlilerin bu güç gösterisi karşısında gergin görünüyorlardı. "Baba, ne istiyorlar?" Isabella, Fransız ipek perdelerin ardından manzarayı izlerken kalbi hızla çarparak sordu. "Hiçbir fikrim yok kızım. Ama tepeden tırnağa silahlı 50'den fazla savaşçı var. Bu topraklarda yaşadığım 40 yıl boyunca buna benzer bir şeye hiç tanık olmadım." İşte o zaman onu binicilerin arasından fark etti. Ayana heybetli grubun başında duruyordu ama şimdi sulardan kurtardığı savunmasız genç adamdan tamamen farklı görünüyordu. Çıplak, kusursuz bir şekilde yontulmuş gövdesi, kan kırmızısı ve saf beyaz kutsal kabile sembolleriyle boyanmıştı. Altın kartal tüyleri, güç tılsımları gibi siyah saçlarını süslüyordu ve sanki insan ve hayvan tek bir doğaüstü varlıkmış gibi resmedilmiş vahşi bir mustang'e biniyordu. Altın gözleri pencere camından onunkilerle buluştu ve zar zor fark edilebilen bir baş sallamasıyla midesinin beklentiyle çalkalanmasına neden olan sessiz bir onaylama hareketi yaptı. Kabilenin reisi, göğsünde ve kollarında savaş yaraları olan, heybetli ve göz korkutucu Naalniş adında bir adam, boyalı atından heybetli bir şekilde indi ve ölçülü kararlı adımlarla verandaya yaklaştı. Derin ve güçlü sesi, sessiz avluda uzaklardaki bir gök gürültüsü gibi yankılandı. Zengin beyaz adam, cesur kızın, en değerli genç savaşçımız Ayyana'yı kurtardı. En eski atalarımızın kutsal ve değişmez yasasına göre, kahramanca kurtarılan bir hayat, kanla veya hediyelerle ödenmesi gereken bir onur borcu yaratır. Aileni ve cesur kızını onurlandırmak için değerli adaklar getirdik. Isabella, savaşçıların kusursuz bir şekilde tabaklanmış bufalo derilerini, hakiki turkuazdan süslü kolyeleri, kutsal tasarımlı süslü fiyonklarını, büyüleyici geometrik desenlere sahip el dokuması sepetlerini ve hatta birkaç evcil vahşi atı ana evin önüne metodik bir şekilde yerleştirmeye başlamalarını hayranlıkla izledi. Sabah havasına yanan adaçayı, kutsal sedir, doğal tabaklanmış deri ve erkek terinin yoğun, vahşi aroması sinmiş, malikanenin mutfağından gelen tanıdık kahve ve tatlı ekmek kokusuyla karışmıştı. Ama Isabella'nın gerçekten kızarmasına neden olan şey, Ayyana'nın yüzünden bir an bile ayrılmayan, sanki her özelliğini, her ifadesini, her hareketini ezberliyormuş gibi bakan delici bakışlarıydı. Ayrıntılı şükran töreninin ardından savaşçılar kutsal dağlara doğru yavaşça yola çıkmaya hazırlanırken, Aiyana eşi benzeri görülmemiş ve şok edici bir şey yaptı. Kabile protokolünü tamamen hiçe sayarak Isabella'nın izlediği balkona cesurca yaklaştı ve kalbine doğrultulmuş dolu tüfekleri hiçe sayarak akıcı bir İngilizceyle doğrudan Isabella'ya seslendi. Cesur hayat kurtaran kadın, sen sadece soğuk taşlardan nehirleri ve ölü ağaçlardan evleri biliyorsun. Kutsal ve yaşayan topraklarımızı görmek ister misin? Kadim dağlar, tozlu kitaplarının asla anlatamayacağı aşk ve savaş hikayeleri söyler. Don Eduardo kontrollü bir öfkeyle patladı. Jamás! Tek kızım tehlikeli vahşilerle hiçbir yere gitmeyecek. Hemen mülkümden defol. Ama Isabella, o vahşi vaatlerle dolu altın gözlere bakarken hayatını sonsuza dek değiştirecek bir karar vermişti bile. Tam o gece, vadiyi ilahi bir spot ışığı gibi aydınlatan dolunayın gümüşü ışığında sadece ipek bir şala sarınmış halde konaktan sessizce çıktı ve Aiyana'yı aile arazisinin sınırını belirleyen asırlık meşe ağacının yanında sabırla beklerken buldu. "Gerçekten geldin," dedi. Derin sesinde samimi, duygusal bir şaşkınlık vardı. "Boşalmam gerekiyordu. İçimdeki bir şey beni buna zorluyordu." Diye dürüstçe cevapladı. Gözleri buluştuğu andan itibaren bu ihtiyacın onu neden tükettiğini mantıklı bir şekilde açıklayamıyordu. Aiyana eğerlenmiş iki vahşi at getirmişti. Biri kendisi için, biri kadınlar için özel olarak evcilleştirilmiş siyah, benekli bir Mustang ve kendi boyalı savaş atı. Isabella'nın daha önce hiç görmediği manzaralarda 2 saatten fazla saygılı bir sessizlik içinde yol aldılar ve zengin kırmızı toprağın kokusunun, dolunayın gümüşü ışığı altında açan nadir kır çiçeklerinin aromasıyla sihirli bir şekilde karıştığı kutsal topraklara girdiler. Sonunda, kadim sırları koruyan kadim muhafızlar gibi duran kırmızı kaya oluşumlarıyla çevrili doğal, dairesel bir açıklığa ulaştılar. Aiyana orada özenle küçük bir tören ateşi hazırlamıştı. Dağlarda çakalların uzaktan gelen vahşi ulumaları, Isabella'nın kalbinin her zamankinden daha hızlı atmasına neden olan ilkel bir senfoni yaratıyordu. "Beni bu kutsal yere neden getirdin?" Kırmızı toprağa sevgiyle serdiği yumuşak geyik derisinin üzerine oturarak yumuşak bir sesle sordu. "Çünkü beni sadece fiziksel hayatımdan çok daha fazlasını kurtardın. Ruhumu soğuk, ölü bir taşa dönüşmekten kurtardın. Artık bunu burada hissedemiyordum." Kendi kaslı göğsüne kalbinin üzerine dokundu. "Kalbimi gerçekten canlı hissettiğimden beri çok uzun zaman geçti." Çıtırdayan alevlerin dans eden altın rengi ışığında Isabella, Aiyana'nın erkeksi profilinin yıldızlı gökyüzünde çarpıcı bir şekilde öne çıkışını büyülenmiş bir şekilde izledi. Değişen gölgeler, çıplak gövdesindeki her belirgin kası, savaş ve hayatta kalma hikayeleri anlatan her yara izini belirginleştiriyordu ve Isabella, kutsal kabile boyasını yüzünün sadece yarısına bıraktığını fark etti. Belki de, diye düşündü, kalbi çarparak, tıpkı o dönüşüm anında hissettiği gibi, iki farklı dünya arasında kalmış olduğunu sembolik olarak göstermek için. "Sizin medeni halkınız arasında, saygın bir kadının benimle yalnız başına burada bulunması ahlaki açıdan yasak mı sayılıyor?" Aiyana sordu, altın gözleri alevleri sıvı altın gibi yansıtıyordu. "Evet, tamamen yasak," diye fısıldadı.
Acımasız bir dürüstlükle. Peki ya sizin vahşi halkınız arasında? Bu aynı zamanda kadim gelenekler tarafından da yasaklanmıştır. Fakat kudretli tanrılar bizi kutsal ölüm sularında bir araya getirdi. Biz sıradan ölümlüler kimiz ki? Ebedi tanrıların iradesini sorgulayalım veya ona meydan okuyalım? Yavaşça eğilip onu öptüğünde, Isabella sanki tüm dünya etraflarında dönmeyi bırakmış gibi hissetti. Dudaklarında saf özgürlük, dağ rüzgarı, içinde son derece ilkel ve yabancı bir şeyi uyandıran doğal bir vahşilik tadı vardı. Büyük nasırlı elleri, Isabella'nın sahip olduğunu bildiği fiziksel güçle, çarpıcı bir tezat oluşturan şaşırtıcı bir şefkatle narin yüzüne dokundu. Gizli ve tehlikeli gece karşılaşmaları olarak başlayan bu ilişki, kısa sürede hem düşüncelerini hem de hayallerini tamamen ele geçiren, her şeyi tüketen bir tutkuya dönüştü. Isabella, kırmızı toprakta hayvan izlerini takip etmeyi, kutsal şifalı bitkileri kokuları ve dokularıyla tanımayı, Ayyana'nın atalarının ruhlarından doğrudan mesajlar taşıdığını iddia ettiği gizemli rüzgar fısıltılarını duyup yorumlamayı sabırla öğrendi. Ona, kristal berraklığındaki sularının gökyüzünden dökülen, erimiş gümüş gibi göründüğü gizli geçitlerde saklı şelaleleri gösterdi. Orada, gümüşü yıldız ışığının altında tamamen çıplak yüzüyorlardı. Buzlu dağ suyu uyanıp tüm fiziksel ve duygusal duyularını harekete geçirirken tenleri birbirine değiyordu. Benim gerçek ve gizli adım Ayyana, parmak uçlarıyla çıplak sırtına görünmez ve şehvetli desenler çizerken ona unutulmaz bir geceyi anlattı. Kutsal dilimizde asla solmayan ölümsüz çiçek anlamına geliyor. Ebedi çiçek diye yavaşça tekrarladı. Her hecenin tadını sanki yabani balmış gibi çıkararak. Şimdiye kadar duyduğum en güzel isim, ruhuna çok yakışmış. Peki sen, rüyalarımın kadını, senin gerçek ruh adın ne? Isabella bu konuyu hiç derinlemesine düşünmemişti. İsmim Isabella, Katolik geleneğinde Tanrı'ya adanmış anlamına geliyor. Ama seninleyken kendimi tamamen özgür ve canlı hissediyorum. Sanki sonunda gerçekten doğduğum kişi olabilirmişim gibi. O zaman sen benim için Itzel'sin, parlayan yıldızların gizemli kadını. Çünkü hayatımı kurtarmak için bir melek gibi doğrudan yıldızlardan indin. Bu arada Martinez malikanesinde Don Eduardo, tek kızının giderek sıklaşan ve gizemli gece gezintilerinden şüphelenmeye başlamıştı. En sadık kovboyları, çiftlik civarında yalnız Apache atlılarının rahatsız edici görüntülerini düzenli olarak bildiriyor ve bölgedeki ırksal gerilim her geçen gün tehlikeli bir şekilde artıyordu. Isabella, son zamanlarda tamamen farklısın. Güneşli bir sabah, güvendiği hizmetçisi Doña Carmen şöyle dedi. Yeşil gözlerin sanki derin sırlar saklıyormuş gibi parlıyor. Her gece yıldızlara yalnız başına gülümsüyorsun ve kokunda bir şey var. Tam olarak tanımlayamadığım vahşi bir şey. Isabella, davranışları hakkında birileri yorum yaptığında öfkeden kızarıyordu ama içinde büyüyen hissi inkar edemiyordu ve etmeyecekti de. Ayana, ruhunun derinliklerinde varlığından bile haberdar olmadığı yepyeni bir kadını uyandırmıştı içinde. Dağlarda saatlerce at sırtında gezebilen, dolunay altında tutkulu sevişmeler yapabilen, ve yıllar içinde doğru ve yanlış, ahlak ve ahlaksızlık hakkında öğrendiği her şeyi sorgulayabilen vahşi bir kadın. Büyülü bir Eylül akşamı, sonbaharın habercisi ilk yapraklar sararmaya başlarken, Aiyana her şeyi sonsuza dek değiştirecek bir şey yaptı. Özel ve özenli bir sürpriz hazırlamıştı. Üç farklı eyaleti aynı anda seyredebileceğiniz küçük bir doğal kayalık çıkıntıya uzanan, nadir kır çiçeği yapraklarından oluşan romantik bir yol. Itzel, ruhumun kadını, ona verdiği kutsal Apache adını kullanarak ciddi bir şekilde söyledi. Savaşçı halkım arasında, genç bir adam parçalanmış ruhunu sonsuza dek tamamlayacak tek kadını bulduğunda, ona parlayan altından, vahşi atlardan veya verimli topraklardan sonsuz derecede daha değerli ve nadir bir şey sunmalıdır. Isabella, hayatını değiştirecek bir şeyin olacağını bekleyerek kalbinin şiddetle çarptığını hissetti. Bunlardan daha değerli ne olabilir? Aiyana, ayrıcalıklı hayatında daha önce hiç görmediği türden bir kolyeyi kutsal deri kesesinden dikkatlice çıkardı. Bunlar sıradan turkuazlar veya kültür incileri değil, sanki kendi hayatları varmış gibi, yıldız ışığını sihirli bir şekilde yakalayıp yansıtan küçük, gizemli taşlardı. Bunlar, bir fırtına sırasında doğduğum manevi dağdan özel olarak toplanan kutsal ay taşları. Her biri, ailemdeki 7 kutsal kadın tarafından 7 nesil boyunca taşınıp kutsandı. Şaman büyükannem, kehanetsel bir şekilde, dünyada bunları takmaya layık tek kadını anında tanıyacağımı söylemişti. Isabella'nın elleri, kolyeyi kutsal bir ritüelin ciddiyetiyle boynuna takarken kontrolsüzce titriyordu. Taşların fiziksel ağırlığı çok azdı ama duygusal olarak sanki tüm dünyaların ve ebedi sorumlulukların yükünü taşıyormuş gibi hissediyordu. Aiyana, ben... Şimdilik hiçbir şeye cevap vermene gerek yok yıldızım. Ama bil ki kalbim geri dönülmez bir şekilde kararını verdi. Kutsal Apache yasası uyarınca karım olmayı kabul edersen, kabiledeki saygın konumumdan, savaş mirasımdan, kültürel kimliğimden, her şeyden gönüllü olarak vazgeçip sonsuza dek senin medeni dünyanda yaşayacağım. Isabella, günlerini ve gecelerini çelişkili düşüncelerle boğuşarak geçirdi. Teklifi kabul etmek, yalnızca güçlü babasına ve San Antonio'nun tüm muhafazakar toplumuna açıkça meydan okumak anlamına gelmeyecek, aynı zamanda Aiyana'yı kadim kültüründen, sevdiği halkından ve onu bir erkek ve savaşçı olarak tanımlayan her şeyden şiddetle koparmaya zorlamak anlamına da gelecekti. Gerçekten benim için bu büyük fedakarlığı yapar mıydı? Avrupalı kıyafetlerinin altında saklı duran kutsal ay taşlarına dokunarak sürekli merak ediyordu. Ve böylesine acımasız ve kesin bir fedakarlığı kabul etmeye ahlaki hakkım var mı? Tam da bu şüpheler onu ele geçirirken korkunç bir şey keşfetti. Dikkatle izleniyor ve takip ediliyordu. Don Eduardo, gizemli gecelerini tam olarak nerede geçirdiğini keşfetmek için gizlice profesyonel ve acımasız ödül avcıları tutmuştu. Isabella Maria Martinez, babasının öfkeli sesi malikanede kıyametvari bir gök gürültüsü gibi yankılanıyordu. Hemen buraya gel! Titreyen bacaklarla mermer merdivenlerden indi ve Don Eduardo'nun kutsal ay taşı kolyesini sanki zehirli bir yılanmış gibi elinde tuttuğunu gördü. Kahverengi gözleri, Ölümcül bir öfke ve derin bir hayal kırıklığıyla kan çanağına dönmüştü. Bunun anlamını bana hemen açıkla. Hemen, Isabella, Ayana'nın ona gerçek cesaret ve tüm dünya sana karşı dönse bile, derinden inandığın şeyler için ayağa kalkmak hakkında öğrettiği her şeyi hatırlayarak çenesini vakarla kaldırdı. Bu bir düğün hediyesi. Kimin? Şu lanet olası vahşi Apache mi? Beni gerçekten seven, medeni bir insanın sevebileceğinden daha fazla seven onurlu bir adamdan. Tokat o kadar hızlı ve sert geldi ki, babasının elinin hareket ettiğini bile fark edemedi. Sağ yanağı ateş gibi yanıyordu ama kırık kalbindeki yıkıcı acı kadar değil. Saygıdeğer ailemize telafisi mümkün olmayacak bir leke sürdünüz. Yarın şafak vakti, hemen Mexico City'deki yardımsever rahibeler manastırına gönderileceksiniz ve orada günah dolu hayatınızın geri kalanını inzivada geçireceksiniz. Vahşi sevgilinize gelince, Don Eduardo buz gibi bir acımasızlıkla gülümsedi. Eyaletin en iyi avcılarına 5.000 dolar altın ödedim zaten. 5.000 dolar da çuvaldaki kafası için. Aynı fırtınalı gecede Isabella, kovboylardan öğrendiği deniz temalı düğümlerle bağlanmış ipek çarşafları kullanarak ikinci kat penceresinden kaçtı. Zifiri karanlıkta deli gibi at sürerek Ayana'nın gece maceraları boyunca sabırla gösterdiği her gizli yolu ezberledi. Onu kutsal açıklıkta, dolunayın gümüş ışığı altında sessizce meditasyon yaparken buldu. Sanki korkunç bir şeyin olacağını önceden biliyormuş gibi. Ayana, hemen kaçmalısın. Babam, profesyonel suikastçılar tuttu. Onlar anında onu son bir veda gibi hissettiren acil, çaresiz bir öpücükle susturdu. Biliyorum, parlayan yıldızım. Ruh kartal kardeşlerim beni rüzgarlar aracılığıyla uyardı. Şu anda kutsal dağımızı tamamen saran 15 ödül avcısı var. Öyleyse hemen benimle gel. Birlikte Meksika'ya, Kaliforniya'ya, özgür olabileceğimiz dünyanın herhangi bir yerine kaçabiliriz. Ayana yüzünü iri, nasırlı ellerinin arasına aldı. Sanki her özelliğini sonsuza dek ezberlemeye çalışıyordu. İçsel, ruh eşim, yaralı bir çakal gibi sonsuza dek kaçıp saklanamam. Ve sen de imkansız bir aşk için tüm ayrıcalıklı hayatından vazgeçemezsin. Gerçek hayatım senin yanında. Sensiz hayatım yok. Bunu söyleme çünkü doğru değil. Senin hayatın, önünde birçok heyecan verici akıntı ve bilinmeyen destinasyon olan geniş ve güçlü bir nehir. Benimki, belki de seninle geçirdiğim bu mükemmel andır ve bu, hayal ettiğimden bile daha fazlasını hak ettiğim anlamına gelir. Ayana, lütfen böyle konuşma. Isabella, yeşil gözlerini yakan sıcak gözyaşlarını hissetti. Her zaman birlikte olmanın bir yolunu bulacağız. Birbirimizi gerçekten sevenler için, bizim birbirimizi sevdiğimiz gibi, her zaman bir çözüm vardır. Gülümsedi. Hayatının geri kalanında imkansız, geri alınamaz bir karar vermiş birinin gülümsemesi olarak tanıyacağı o hüzünlü, teslimiyetçi gülümsemeyle. Evet, bir çözüm var ama bu, bir erkeğin aşk uğruna yapabileceği en büyük fedakarlığı gerektiriyor. Ne fedakarlığı? Her şeyi yaparım. Gitmene izin ver ve gerçek hayatını özgürce yaşa. Isabella sanki ayaklarının altındaki yer açılmış ve onu diri diri yutmuş gibi hissetti. Hayır, Aiyana, bunu bana yapma, bize yapma. Halkımın kutsal ve kadim bir sözü vardır. Eğer vahşi bir kartalı gerçekten seviyorsan, onu kafeste tutmak için altın kanatlarını kesme, altın bir kafes bile olsa. Itzel, sen gökyüzünde süzülmek, dünyayı değiştirmek, özgür olmak için doğdun. Benimle birlikteyken her zaman sadece Apache'yi seven kadın olurdun. Bensiz, hayalini kurduğun her şey olabilirsin. Sensiz ben hiçbir şeyim. Aiyana kutsal çantasından mistik sembollerle elle boyanmış küçük bir kil kavanoz çıkardı. Bu, kabilemin şaman kadınlarının kutsal parfümüdür. Sadece yılda bir kez, Ekim ayındaki dolunayda, ruhların dans ettiği dağın zirvesinde açan nadir çiçeklerden yapılır. Bileklerine ve boynuna birkaç değerli damla döktü. Kokusu tarif edilemezdi. Vahşi, tatlı, gizemli, yanık adaçayı, yabani dağ yasemini notaları ve saf özgürlük ve sonsuz aşk kokan tarifsiz bir şey. Bu kutsal kokuyu her esintide duyduğunuzda, fiziksel bedenim artık yaşayanların dünyasında olmasa da size olan sevgimin canlı ve güçlü kaldığını bileceksiniz. Aiyana, bana sonsuza dek veda mı ediyorsun? Bu acı dolu dünyevi hayata veda ediyorum ki sen aydınlık ve olasılıklarla dolu hayatını doyasıya yaşayabilesin. Yıldızlar sessizce izlerken son kez seviştiler ve Isabella, göğsündeki her yara izini, kalbinin her çarpıntısını, Apache dilindeki her tutkulu aşk fısıltısını, bunları asla tam olarak tercüme edemese de kalbinde mükemmel bir şekilde anladığını umutsuzca hafızasına kazıdı. Güneş doğmaya başladığında gökyüzü Aiyana'nın gözlerine tam uyan altın rengi tonlara bürünürken son kez atına binmesine yardım etti. "Şimdi nereye gidiyorsun?" Aslında cevabı duymak istemediğini bilerek sordu. Savaşçı atalarımın sonu olmayan topraklara doğru yola çıkma vakti geldiğinde yaptığı gibi ben de doğan güneşe doğru yürüyeceğim. Avcılar beni bulacak ama seni asla, seni asla ebedi yıldızım. Ya gitmeni istemezsem? Aiyana alnını yumuşakça öptü. Dudakları orada son, ebedi bir lütuf gibi oyalandı. Öyleyse paylaştığımız saf sevgiye layık dolu dolu bir hayat yaşayarak beni gerçekten sevdiğini kanıtla. İyi ve nazik bir adamla evlen. Güzel çocukların olsun. Onlara farklı kültürleri, karşılıklı saygıyı ve gerçek aşkın nefretle örülmüş her duvarı nasıl yıkabileceğini öğret. Demek istediğim ve eğer bir gün bembeyaz saçlı yaşlı bir kadın olduğunda, hafif bir ekim esintisinde kır çiçeklerinin kokusunu alırsan, bil ki o benim ebedi ruhumdur. Seni son dansa götürmeye geliyor. Çünkü seni ne beyazların ne de apaçilerin ne zenginlerin ne de fakirlerin olduğu, sadece ölümden sonra birbirini seven ruhların olduğu sonsuz topraklarda sabırla bekleyeceğim. Isabella arkasına bakmadan uzaklaştı. Çünkü bakarsa asla gidecek gücü bulamayacağını biliyordu. Ancak babasının çiftliğinin sınırını belirleyen tepeye ulaştığında atını aniden durdurmasına neden olan bir ses duydu. Aiyana'dan ayrıldığı yönden gelen bir Apache ilahisiydi bu.
Bir savaş ilahisi ya da ölüm ilahisi değildi. Ebedi bir aşk ilahisiydi. Seviştikten sonra yıldızların altında çıplak yattıklarında hep mırıldandığı melodiyi hemen tanıdı. Sonunda gözyaşları bir fırtına gibi koptu ve onlarla birlikte onun temel bir parçasının sonsuza dek o kutsal dağda kalacağı ve bir daha asla tam olarak bütün olamayacağı kesinliği de geldi. Isabella, o güneşli günde Ayana'ya tam olarak ne olduğunu asla bilemedi. Avcılar kan izleri ve yırtık kıyafetler bulduklarını söyleyerek geri döndüler, ancak garip bir şekilde bir ceset bulamadılar. Bazı kovboylar yıllardır dağlarda yalnız bir Apache gördüklerine yemin ettiler. Martinez çiftliğini uzaktan izliyor ama asla yaklaşmıyordu. 2 yıl sonra gizemli sessizliklerine saygı duyan ve en kıymetli hazinesi olan küçük parfüm şişesini hiç sormayan Roberto adında nazik bir adamla evlendi. Üç güzel çocuğu vardı ve onlara sabırla İspanyolca, İngilizce ve Apache dilinde birkaç temel kelime öğretti. Ve her Ekim dolunayında rüzgarın kır çiçeklerinin o kendine özgü kokusunu taşıdığı dindar bir şekilde Isabella, Ayana ile ilk tanıştığı asırlık meşe ağacına tırmanırdı. Orada kutsal parfümden birkaç damla döker ve fısıldardı. "Seni hala sonsuza dek seviyorum, solmayan çiçeğim." Çocuklarınız, farklı kültürler arasındaki saygının hayati önemi, gerçek aşkın bazen akıl almaz fedakarlıklar gerektirdiği ve bazı özel karşılaşmaların sadece birkaç hafta sürse bile ruhumuzu sonsuza dek nasıl değiştirdiği hakkında büyüleyici hikayeler dinleyerek büyüdüler. Isabella, son mucize gerçekleştiğinde 72 yaşındaydı. Ekim ayıydı, dolunay tüm vadiyi ilahi bir spot ışığı gibi aydınlatıyordu. Bacakları eskisi kadar sağlam olmasa ve kalbi 10 yıllardır süren özlemden yorgun düşse de her zamanki gibi asırlık meşe ağacına tırmanmıştı. Yıllarca süren dini ritüellerden sonra neredeyse tamamen kaybolmuş olan kutsal parfümün son damlalarını da döktü ve gece esintisini hissetmek için gözlerini kapatarak pürüzlü gövdeye dikkatlice yaslandı. İşte o zaman yarım asırdır ilk kez hissetti. Önce her zamankinden daha yoğun ve vahşi bir koku geldi, etrafındaki havayı tamamen sardı. Sonra o kutsal mekanda artık yalnız olmadığının o belirgin fiziksel hissi geldi. Yavaşça gözlerini açtı ve işte oradaydı, tıpkı 50 yıl önce birbirlerini en son gördükleri zamanki gibi. Ayana, hala genç, hala muhteşem güzellikte, hala kalbini eriten o gülümsemeyle ve evrenin tüm sırlarını biliyormuş gibi görünen o altın gözlerle. "Beni almaya geldin, ebedi çiçeğim," dedi yumuşak bir sesle, güçlü ve tanıdık elini uzatarak. "Zamanım geldiğinde benim için geleceğini her zaman biliyordum," diye cevap verdi ve sesinin tekrar genç ve berrak olduğunu, ellerindeki kırışıklıkların ve yaşlılık lekelerinin temizlendiğini şaşkınlıkla fark etti. Elini tuttuğunda, 50 yıllık sabırlı bekleyişin ardından ilk kez kendini tamamlanmış hissetti. Ertesi sabah Isabella'yı, dudaklarında mutlak bir huzur gülümsemesiyle, asırlık meşe ağacının altında huzur içinde otururken buldular. Narin ellerinde, yakalanmış yıldızlar gibi parıldayan ay taşlarından bir kolye vardı Ve etrafındaki hava bu bölgede yetişmeyen yoğun bir kır çiçeği kokusuyla doluydu. Bölgenin en yaşlı sakinlerinden bazıları, Ekim ayındaki özel dolunay gecelerinde uzak dağlarda birlikte dört nala koşan iki genç atlıyı görmenin hala mümkün olduğunu söylüyor. Kadın, melek kanatları gibi çırpınan beyaz bir elbise giymiş, erkek ise siyah saçlarında rüzgarda dalgalanan kartal tüyleriyle. Sonunda kültürel sınırlar, toplumsal farklılıklar ve ölümlü zamanın acımasız sınırlamaları olmadan sevmeyi başarmış. Isabella'nın torunları bu imkansız aşk hikayesini dinleyerek büyüdüler ve bunu kendi çocuklarına anlattılar. Onlar da hikayeyi sonraki nesillere aktardılar. Çünkü bazı gerçek aşk hikayeleri hayatın kendisinden daha büyüktür, fiziksel ölümün ötesine geçer ve yüzyıllar boyunca tutkulu kalplere ilham veren ebedi efsanelere dönüşür. Ve böylece Isabella ve Ayana'nın unutulmaz hikayesi sona eriyor. İki ruhun gerçekten tanışmaya ve birbirini sevmeye mahkum olduğu durumlarda ne en derin kültürel farklılıkların, ne fiziksel mesafenin, ne de ölümün onları sonsuza dek ayıramayacağını kesin olarak kanıtlayan bir hikaye. Çünkü gerçek, saf ve sonsuz sevgi evrendeki en güçlü güçtür. Farklı dünyaları birleştirme, asırlardır var olan ön yargıları yıkma, tüm insan engellerini aşma ve daha önce sadece anlayışsızlık duvarlarının olduğu yerlerde köprüler yaratma yeteneğine sahiptir. Ekim esintisi, toplumun imkansız olarak gördüğü bir aşk için mücadele eden birine tarifsiz kır çiçeği kokusunu getirdiğinde, Isabella ve Aiyana zamanın içinden fısıldar. Asla vazgeçme. Gerçek aşk her zaman bir yolunu bulur, sonsuzluktan geçse bile. Ve işte bazı aşk hikayeleri asla bitmez. Sadece diğer tutkulu kalplere, gerçekten aşık olduğunuzda imkansızın her zaman mümkün olduğuna inanmaları için ilham veren efsanelere dönüşürler. Colorado Nehri bölgesindeki ailelerin sözlü olarak aktardığı efsanelere göre, günümüzde bile bazı Ekim geceleri, adaçayı ve sedir ağaçlarıyla karışık yabani çiçeklerin tarifsiz kokusunu duydukları, uzaklardan kutsal dağlarda yankılanan dörtnala koşan atların ve aşk kahkahalarının sesini duydukları iddia ediliyor.